Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama videomuza başlamadan önce 10 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenip kanalımıza bu şekilde abone olabilirsiniz.
Baraj dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar kazanıyor? Dizimizin İbrahim'i Batuhan Yüzgüleç 5000 lira kazanıyor. Dizimizin Orhan'ı Sait Genay 7000 lira kazanıyor. Dizimizin Ekrem'i Tuna Orhan 10.000 lira kazanıyor. Dizimizin Kemal'i Rana Cabbar 15.000 lira kazanıyor. Dizimizin Halil'i Şamil Kafkas 15.000 lira kazanıyor. Dizimizin Zahra'sı İman Casablanca 20.000 lira kazanıyor. Dizimizin Zerrin'i Sumru Yavrucuk 20.000 lira kazanıyor. Dizimizin Tarık'ı Burak Yörük 22.000 lira kazanıyor.
Dizimizin Nehiri Biran Damla Yılmaz 30 bin lira kazanıyor. Ve dizimizin Nazım'ı Feyyaz Duman 40 bin lira kazanıyor.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.